Evet, şimdi dosya uzantımızda 10 tane formatları aynı ancak içindeki veriler farklı olan 10 tane dosyamız var. Şimdi mesela formatımız aynı, sütunlarımız aynı ama veriler değişik. Tekrar bir tane daha açalım. Veriler değişik ama başlıklarımız aynı. Ben bunları tek bir Excel'de toplamak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Şöyle, verileri sayfalara, yani bu çalışma kitabındaki sayfalara aktarmak istiyorsak veri aktar butonuna tıklıyoruz. Bu dosya uzantısındaki verileri sayfalara getirmek istiyor musunuz? Hayır dersek bir güncelleme yapmaz. Evet dersek bu şekilde bütün sayfaları şimdi Excel'lerin ismiyle yapıştıracak. Güncelleme yapıldı. Tamam diyorum. Evet, şimdi sayfalarımız geldi. Sonrasında ben bunları tek sayfada birleştirebilirim. Özet getirebilirim. Örnek veriyorum, şuraya bir özet getirelim. Özet getir diyelim. JO aralığına özet getirmek istiyor musun diyor. Hayır dersem yine bir işlem yapmaz. Evet dersem bakın güncel verilerimi JQ arasına getirdim. Sonrasında ben bu sayfalarda görmek istemiyorum da ben bu verileri tek bir data sayfasında, veri sayfasında birleştirmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Tek sayfada birleştire tıklıyoruz. Yine no dersek hiçbir işlem yapmaz. Yes diyoruz. Evet. Tamam dediğimiz anda güncellememiz yapıldı. Sonrasında bilgi sayfasına geri dönelim. Şimdi bu birleştirmeyle işimizin bittiğini varsayalım. Şimdi bunları silmek istiyorum. Çünkü bu dosyayı daha sonrasında da kullanmak istiyorum. Sayfaları sil diyorum. Sayfaları ve JO aralığını silmek istiyor musunuz? Evet. Sayfalarımız temizlendi. Dosyayı isteyenler mail adreslerini yazabilir, dosyayı gönderebilir. Kolay gelsin.